Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bundan önceki videomu yirmi bir Nisan iki bin yirmi dörtte çekmiştim. Şimdi tam yaklaşık bir ay sonra çektim. Çekiyorum. Ve son bahçemin haline. Maydanozlarım büyüdü. Evet, fasulyelerim çiçek açtı. Domateslerim, patlıcanlarım. Arkadaşlar bu organik bahçe. Bunda hayvan gübresi harici hiçbir zararlı kimyasal mücadele yok. Kimyasal mücadelemiz yok bunda. Domatesleri, domatesler, fasulye, patlıcan, dolmalık biberlerim. Evet. Pop biber, pop biberlerim ve <clears throat> pop biberlerim. Evet, bunlar tatlı köy biberleri, sivri biberlerim. Evet, sivri biberlerim. Hepsi organik. Ve salatalıklarım. Ve topladık. Bu da sabah kahvaltısı için. Yer fıstıklarım, kavun, kavunlarım. Bir ay sonraki halleri. Bir ay sonraki hali. Ve karpuz. Karpuz, ilk karpuzumuz. Ve ikinci karpuz. Börülçelerim, acurlarım, kavun karpuzlarım, patatesler. Herkese Allah'a emanet.